Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu aldatan insan namussuzdur. Arkadaşlar, kadın erkek biliyorsunuz yaşadığımız toplumda da dünyanın neresine giderseniz gidin böyle şeyler vardır. Ama bizim gibi ahlaksızlığın tavan yaptığı ülkelerde hani insanlarda şey var ya, ya ben bir insanla yetinemem, erkeklerde genelde bu olur. Başka kadınlar olacak veya kadınların da çoğunlukta olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Onlar da namussuz. Hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar ve dikkatinizi çekerim, ben bir erkek olduğum halde kalkıp da direkt kadınları gömmeyeceğim. Yani kendi bakış açımdan anlatacağım şeyler var evet, ama iki tarafı da memnun edeceğime eminim. Şimdi illaki hayatlarınızda birileri oluyordur arkadaşlar. Hepiniz benim gibi geri zekalı asosyal değilsiniz ki insanın hayatta bir kız arkadaşının olmaması özellikle yıllardır en önemli, en pozitif taraflarından biri bu. Kimse seni aldatamıyor. Bunu sonradan fark ettim ben. En pozitif gerçekten taraflarından biri bu. Hiç kimse senin canını sıkmıyor. Çünkü benim duygusal bir yapım var. Öyle bir şey yaşasam ya kendime bir şey yaparım ya o kıza ya da o oğlana, her kimse. Bunlar benim kafamdan geçer elbet ki. Hani bir şekilde durduramam kendimi. O kafa yapısında bir adam değilim. Herkes kendi yoluna gitsin. Onun peşinden gidip intikam almak zayıflıktır bilmem nedir. Bunları ben de düşünüyorum. Ama insan duygularına yenik düşebilir. Evet. Etrafımda böyle insanlar duydum mu? Önce bundan bahsedeyim. Zamanında insanlarla görüştüğüm zaman, bu bahsettiğim yirmilerimin başında, hani birileri bir şey anlatıyor. Bir erkek ya diyor ben biriyle birlikteydim de anladım ki sonradan kız başka biriyleymiş. Sonradan fark ettim. Peşlerine düşecektim, düşmedim. Elimde bıçak silah bile var. Bunları söyleyen insanlar vardı. Büyük çoğunluğu korkak zaten, bir bok yaptıkları yok da. Bunları söylüyorlardı, kafalarından geçiriyorlardı böyle bir olay yaşandığı zaman. Erkeklerin peki bunu yapmakta bir hakkı var mı? Hani biz bu kadar öfkeleniyoruz ya. Ama bir taraftan o aldatma hissiyatını bir düşünün arkadaşlar. Sen hayatında bir kadın var, onu gerçekten seviyorsun. Ona her şeyini vermek istiyorsun. Ve böyle bir şeyin yaşandığını ertesi gün öğreniyorsun diyelim. Sen bir yüzük bakıyorsun, hadi oradan vurayım. Nişan yüzüğü, evlilik yüzüğü falan işte. O noktaya gelmişsiniz, meğer kadın kız başkasıyla sürekli görüşüyormuş aylardır, belki iki senedir. E sen bunu öğrendiğin zaman beynine kan sıçrıyor değil mi? Öyle bir noktaya getiriyor ki seni. Artık mantık falan gidiyor, tamamıyla duygularınla hareket ediyorsun. O öfke senin gözünü kör ediyor. Haklı mısın bir taraftan? Onu ben çok düşünüyorum üstüne. Hani aldatan insanlara ceza verilmesi gerekli mi? Ben yayınlarda bazen anlatıyorum zaten. Geçen gün yayında da anlattım. Aldatan insanlara ben olsam nasıl işkence ederdim? Kendi açımdan mesela arkadaşlar o kadar ekstrem uç şeyler aklıma geliyor ki. Yok kadının memesini penseyle sıkacaksın, çekeceksin. Onun dışında ne bileyim vajinasına bir kanca sokacaksın, vajinası yırtılana kadar çekeceksin. Öyle bir psikolojiye giriyorum. Yani hayatımda çok sevdiğim biri olacak da beni başkasıyla aldatacak. Bir de yüzsüz gibi benim karşıma gelip hala beni seviyormuş gibi davranacak.
Böyle bir insan hayatında varsa bunları düşünmem de normaldir. Eyleme dökmediğin sürece bir sıkıntı yok. Ama her şeyi düşünürsün. Bu benim tamamıyla iyi niyetimden kaynaklanır. Eyleme dökmüyorsam. Siktir ederim onu, derim siktir git yoluna. Ama bir taraftan arkadaşlar kadınlar da hani birçoğu gerçekten narin olduğu için, her ne kadar laf soksam da yayınlarda, <laughs> birçoğu gerçekten narin olduğu için ve bir erkek tarafından böyle bir şey yaşandığı zaman onlara da bir taraftan üzülmek lazım. Erkekler kadar çünkü güçleri yok. En fazla psikopat bir kadın olur mesela. Gider o erkek arkadaşını silahla vurur. Hani binde bir öyle olaylar yaşanıyor mu? Yaşanıyor. Ama erkeklerde tabii ki daha fazla şiddete yönelim. Kadınlar alıp başını gider genelde arkadaşlar. Bu onların pozitif tarafı. Onların da kafasından birçok şey geçebilir. Abilerimi çağıracağım, erkek o pezevengi yere yatıracağım. Kızgın şişe alıp onun penisinin deliğine sokacağım. Bunları düşünebilirler, evet. Onların da bunu düşünmeye hakkı var. Bahsetmek istediğim şey bu. Mantık dışında duygularımıza yenik düşersek karşı tarafı böyle bir zarar verebiliriz. Peki ona verdiğimiz zarar bize ne kazandıracak? Arkadaşlar zaten olan olmuş, zaten sizi aldatmış. Abi içimiz soğur. Onu ben de hep düşünüyorum. Hayatımda böyle bir olay yaşasam muhtemelen kendimi tutamayıp bir şey yaparım. O konuda kendime güvenmiyorum. O yüzden bulacağın insan kesinlikle senin yüzde yüz güvenebileceğin birisi olmalı. Aranızda zaten birkaç ay konuştuğunuzda insan anlar arkadaşlar. Ben çoğu zaman insanların hani haberleri görüyorum ya, diyorum bu kadın hani bilmiyor mu o adamın nasıl biri olduğunu. on yedi tane suç kaydı var. Hala sen onunla sevgilisin. E tamam da kardeşim zaten adam sinyali veriyor. O kadar suç işleyen bir adam yeri gelir sana da zarar verir. Ama sen bir insanı tanırsın, nasıl bir şey olduğunu görürsün. Belki gider ana babasıyla tanışırsın. O da aynı şekilde. Hani bir birlikteliğiniz olacağı zaman o sevgi dolu ilişki sizin hayatınızı birlikte geçirmenize sebebiyet verecek. Bu çok güzel bir şey. Öncelikle insan birbirini net olarak tanımak zorunda. Benim şöyle bir avantajım var. İnsanlarla o kadar haşır neşir oldum ki dışarıdayken. Ve çok fazla düşündüğüm için bu ülke insanının, geneli dünyada öyle ama bizim ülke insanının psikolojisini biliyorum. Kadını erkeği, neler yapacaklarını, nasıl adım atacaklarını, konuşmalarından bile ben anlıyorum nasıl insanlar olduklarını. Çete geliyorlar, yazıyorlar. Hani bir şekilde dalga geçenler, trolleyenler var. Onların da zaten bazen farkındayım. Hani diyorum onlar bile eğlensin kendilerine biraz, bir şey yapmayalım. Bunlar bende var, evet. Bu tamamıyla benim aslında duygu durum bozukluğundan da kaynaklanıyor. Bipoların da vermiş olduğu bir şey. Çok fazla odaklanıyorsun, çok derin düşünüyorsun. Öyle olduğu zaman ulan bir insanın gözüne bakıyorsun, nasıl bir insan olduğunu fark edebilirsin. Bu adam dolandırıcı pezevengin teki. Bu kadından bir bok olmaz. O kafaya giriyorum ben çoğu zaman arkadaşlar. Dışarıda gördüğüm insanlara karşı o yüzden benim çok da saygım yok.
Yan yana konuşmalarını duyuyorsunuz. İki taraf da küfürlü arkadaşlar. Kız oğlana ne diyor, oğlan kıza ne diyor. Toksit ilişkiler genelde finali böyle biter arkadaşlar. İki taraftan da bahsediyorum ben burada, tek taraftan değil. Öyle bir ilişkinin zaten beraber olsam bile ki böyle bir ilişkide olan insan niye o ilişkiyi devam ettirir onu da anlamıyorum. Böyle bir durumda nasıl oluyor da etrafınızdaki insanlara hala güvenebiliyorsunuz? İlişkili, ilişkide olan insanlara bunu söylüyorum. Hayatınızdaki insana güvenmiyorsanız, sürekli kavga ediyorsanız, o insanın başkasıyla görüşmeyeceğinin bir garantisi yok. İlla ki biriyle görüşüyordur. Çünkü senden bıkmıştır. Bıkmıştır derken kim sürekli kavga ettiği bir insanla dışarıda zaman geçirmek ister? Bari adını koyun, ayrılın. Bazı pezevenkler şey diyor. Hani <laughs> zamparalıkta olur ya, evde bekleyen bir kadın olmadığı sürece zamparalığın da bir anlamı yok. Bu kafaya giren insanlar da var arkadaşlar. Hani illa hayatına biri olacak ki başkasıyla görüştüğünde daha çok keyif alabilesin. Bu insan psikolojisi çok iğrenç bir şey ya. Çok iğrenç, gerçekten iğrenç. Hani bunu yapan insanlar daha fazla keyif alabilmek için hayatındaki insanı katil bile yapabilir. Hani o noktaya gelebileceğini bilse bile o riski göze alıyor. Ne kadar yavşak insanlar var. Ulan böyle insanların hayatınızda olduğunu düşünün arkadaşlar. Bunu burada söylüyorum. İlişkide olan insanlar. Sürekli kavga ediyorsanız, sürekli küfür, kıyamet, gittiğiniz yerde birbirinizi rezil ediyorsanız o ilişkinin bir anlamı yok. Kendinizi o durumdan kurtarın. Belki adam senin yanında başka kızlara bakıyordur veya kız bir erkek görüyordur. Ulan diyordur benim yanımdakine bak, bir de sürekli kavga ediyoruz. Ben kendime böyle birini bulacağım ama bir şekilde bunu da idare ederim. Bunu söyleyenler de var. Evet. Kezbanlar, dızolar, bilmem neler. Biz bu isimleri boşuna takmıyoruz bunlara. Nasıl sen birini görüyorsun, iki dakika konuşsa kezban lan bu, gözü dışarıda bak. Ya da bir dızo erkek görüyorsun, ulan bundan bir bok olmaz. Bırak bundan sevgiliyi, bunun yanına on metre bile yaklaşmamak lazım. O kafaya giriyorum. Ben de çoğu zaman giriyorum arkadaşlar. Dışarıdaki ilişkilerin yüzde doksan dokuzunun sıkıntılı olduğunu ben de biliyorum. Zaten diyorum Türkiye insan yetiştirmeyi becerememiş bir ülkedir. Bu ülkenin insanının ilişki anlayışı, kültürü yok. İnsanlar konuşmayı bilmiyor, dinlemeyi bilmiyor. Hiçbir konuda eğitim almamışlar. Anne babadan görgü almayan bir çocuktan ne bekleyeceksin? İstisnai durumlar vardır, insan kendini geliştirir. Genetik şans var. Onun dışında böyle bir toplumuz biz. Karşı tarafı dinlemek yok. Herkes kendi tarafından olaya bakar. Hani o perspektif olayı bizde yok arkadaşlar. Onun gözünden bir hayata baksam, kendimi onun yerine koysam acaba, hani belki bu yüzden yapmıştır. Bunlar yok bizde. Ha olsa belki bazı sorunları daha kolay çözebiliriz. Sorunları çözmüyoruz arkadaşlar. Sorun yaratıyoruz. İki kişi problem yaşıyor, toksit ilişki. Birbirlerini aldatmışlar. Bir araya gelip konuşacaklar. Bunlar neden oldu diye. Hani aldatmışlar, evet.
İkisi bir taraftan kendini savunuyor sürekli. Hiç kimse diğerinin yerine kendini koymuyor, değil mi? Ben seni şu kızla aldattım, sürekli onunla görüştüm çünkü sen benimle ilgilenmiyordun. Kadın da aynı şeyi erkeğe söyleyebilir. Sen de çok ilgisizdin. Gidip arkadaşlarına beş gece futbol maçı izliyordun. Bir gece benimle doğru düzgün zaman geçirmiyordun. Bunları söyleyebilir kadın. Ve bunları söylediğinde karşı taraf da susmuyor. Hani bir şekilde o da kendini savunuyor. Bizim ülkenin insanının en büyük sıkıntılarından birini de şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar kimse haksız olduğunu bilse bile onu kabul etmiyor. O erdem bizde yok yani. Haksız olduğu yüzde yüz ayan beyan ortada olduğu halde adam bunu kabul etmiyor. Adam yani adam kadın birini bile aldatsa, ortaya çıksa, tamam da kardeşim seninle aramızda zaten bir ilişki kalmamış ki, sevgi kalmamış ki, bak nasıl hemen üste çıkıyor yine. Hani aldatmayı bile çok ufak bir şeymiş gibi görüyoruz. Bunu bile hayatımızda o kadar sıradanlaştırdık ki arkadaşlar. Erkek kadın ikisi de yüz buluyor. İnanın bana şu an ilişkide olduğunuz insanların kimle ne konuştuğunu nereden bileceksiniz? Sosyal medya var değil mi? Senle birlikteyken bir erkeğe sürekli böyle mesaj geliyor. Ama mesaj geldiği zaman o ismi görmüyorsun. Bazı telefonlarda öyle yapıyorlar çünkü. Kim olabilir acaba? Ne bileyim, çok sevdiği bir kankası mı? Öyle biri yoksa daha öncesinden de yan yana oturuyordunuz. Doğru düzgün kimse rahatsız etmiyor. Bir de sen sorduğun zaman yalan da söylüyor olabilir. Tam tersi de olabilir arkadaşlar. Belki kızın biri biriyle görüşüyordur. Erkeğin ismini kız ismi olarak yazmış. Olamaz mı? Farklı isim koymuştur. Bunlar olası şeyler. Önemli olan bunların gün yüzüne çıkması. O çıktıktan sonra zaten sıkıntı başlıyor. Aldatan insanın sonu hiçbir zaman iyi bitmez. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hani bunun ucunda şey senaryosu yok. İyi bir senaryo yok. Bakın Kurtlar Vadisi'nden örnek vermiştim ben yayınlarda. O Laz Ziya diye bir karakter vardı. Eşi aldatıyordu. Bir şekilde ip veriyordu. Diyordu kendine as. Hiçbir şekilde şey yok. Taviz yok yani. Aldattın mı? As. Testere Necmi diye bir karakter var. Annesi onu ustasıyla birlikte, <laughs> annesini ve ustasını birlikte yatakta yakalıyor. Testereyle annesini kesiyor arkadaşlar. Aldatmak basit bir şey değildir. İnsan duygularına kapılır. Mantık çerçevesinde bakamıyorsun. O sevgi senin gözünü kör etmiş. Bir şekilde sen o sevgiyi o çocuğa öyle bir şekilde gösteriyorsun ki artık bir canavarsın. Öz oğlun bile seni kesebiliyor bak. Bunlar arkadaşlar böyle. Bir de başka taraftan bakalım. Sadece kadın erkek ilişkileri değil ki aldatmak konusunda. Türkiye mesela Allah ile aldatmak. Millet birbirini kandırıyor. Siyasal İslamcılar her tarafta. Dindar kadınlar, erkekler, herkes birbirini kandırıyor. Kadın türbanlı mesela dışarıdan bakıldığında sanki böyle Müslüman gibi görünüyor ama yemediği bok yok.
Diğer taraftan bir kadın düşünün, açık giyiniyor gerçekten. Hani böyle vücut hatları belli, onların gözünden bakıyorsun böyle. Bunlar hani ahlaksız diyorlar ya. Oturup on dakika konuşsan ulan ne kadar temiz kızmış ya. Bu ülkede böyle insanlar var mı? Kafasına giriyoruz. Dışarıdan, dış görünüşten bir şekilde herkes anlam yüklüyor. Bu kadın böyledir, bu kadın böyledir. Ama tam tersi de olabiliyor işte arkadaşlar. Ülkede kaç Müslümanım diyen insan bu aldatma olaylarına karışıyordur. Bakın dinsizlerle ilgili, non-teistlerle ilgili şunu söyleyeyim. Onların gözünde şöyle çünkü bu adam dini terk mi etti? İstediğini yapar kardeşim, aldatsa ne olacak? Adam zaten hiçbir şeye inanmıyor. Hiçbir kutsalı yok. Böyle bakıyorlar. Öyle değil arkadaşlar. Ben dinsizlerin büyük çoğunluğunun daha ahlaklı olduğunu biliyorum. Nereden mi biliyorum? Ben ahlaksız bir adam olduğumu düşünmüyorum ben. Bakmayın yayınlarda sürekli bel altı espriler, küfürler. Bunlar tamamıyla eğlenelim diye. Normal hayatımda ben bunları konuşan birisi değilim ki. Eğlenmek için bunları yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Hani burada da aslında sizi biraz aldatıyorum değil mi? Hani bir şekilde eğlenelim diye. Ama bunun kötü bir yanı yok. Hani kötü sonuç doğurmuyor. Diğerleri kötü sonuç doğuruyor. Belki oğlan gelip senin evinde ananı babanı bile darp edebilir, zarar verebilir. Sizin yetiştireceğiniz kıza sokayım deyip hepinize zarar verebilir. Yapamaz mı? Veya kız abilerini, dayılarını çağırıp oğlanın evini basabilir. Her şey olabilir. Bakın basit bir şey değil arkadaşlar. İlişkide olduğunuz insanla anlaşamıyor musun? Ayrıl. Ayrıl. Onunla ilişkideyken biriyle görüşme. De ki aramızda artık sevgi yok. İstemiyorum, bu kadar basit. Takıntı yapan erkekler var, evet. Ama o da sizin sorununuz. Sen birine görüşmeyelim dediğin zaman sana takıntı yapıyorsa o adam zaten sıkıntılıdır. Sıkıntılı olduğu için zaten yıllardır belki kopamamışsın, o da ayrı. Ama yine sorun senden kaynaklanıyor bir taraftan. İnanılmaz zarar verebilir sana. Bir taraftan aldatıyor, bir taraftan sen onu bildiğin halde onu bırakamıyorsun. Niye korkuyorsun? Böyle insanlardan uzak durun. Özellikle bu videoda aslında kızlara bir serzenişim var. Kimle birlikte olduğunuza dikkat edin. Biz erkekler yine bir taraftan hani güç bizde olduğu için, kuvvet bizde olduğu için kadınlara nazaran bu konuda daha avantajlı kalabiliyoruz birçok noktada. Erkek bırakıyor gidiyor, kız ağlıyor, ne bileyim. Bir şey yapmıyor yüzde doksanı. Ama diğer türlü sıkıntılı işte arkadaşlar. Kadınlar çok dikkat etsin. Genç kızlar özellikle. Beni izleyen insanlar arasında da var. Kiminle konuştuğunuza dikkat edin. İnsanlar sosyal medyada yazıştığı gibi değillerdir. Realde görüşürsün uzun bir zaman ki bazıları iyi de oynayabilir yani. Belki başkasıyla görüşüyordur. Vadide var ya Erdal Kömürcü diye bir karakter. Adam delinin teki ama bazı ortamlarda öyle bir konuşuyor ki, öyle bir ikna ediyor ki. Var böyle insanlar, erkekler.
Yani bir kafaya alıyor seni, sen onu öyle zannediyorsun. Halbuki delinin teki adam. Bunları da hayatımızdan bir şekilde ayıklamamız lazım. Aldatmanın sonucu bu insanların gözünde daha kötü olur, haberiniz olsun. Böyle bir adamın sizin hayatınıza başka biri olduğunu bir öğrendiğini düşünün. Size yapmadığını bırakmaz arkadaşlar. Yapmadığını bırakmaz. Bunların hepsini bir şekilde zihnimize kazıyalım. O işkence meselesi, o ben kendi bakış açımı anlattım arkadaşlar. Her insanın işkence anlayışı farklıdır. Değil mi? Kim bilir sizin aklınıza neler geliyor. Abi şu kız beni bırakmıştı. Senin bu söylediklerinden daha beter şeyler yapmayı düşündüm. Ama zaman geçtikçe unuttum gitti. Bana attığı kazık onun utancı olsun. Bırakın o utancı kendileri yaşasın arkadaşlar. Gidip iki kelime etmeniz bile o kızı yerin dibine sokabilir veya erkeği. Gidin söyleyin. Yüzsüz bir adamsa tabii ki bir bok olmaz, o ayrı da. Azıcık şu kadarcık bir gururu, onuru olan bir adam zaten karşı karşıya geldiniz mi, iki laf ettiniz mi yerin dibine girer. Ve seni her orada burada gördüğü zaman pişmanlık içinde suratı kızarır. Belki yanındaki kızı da aldatıyordur mesela adam veya kadın. Geçerken böyle diyor, ne oldu hayatım, bir şey mi oldu sana? Cık, İyiyim ya iyiyim, bok iyisin. Aynı şeyi yine yapıyorsun çünkü. Belki yanındaki kız da o gördüğün kızın etkisini bir şekilde sana gösterecek ilerleyen zamanlarda, aylarda, yıllarda. Bunlar olabilir arkadaşlar. Aldatan insan namussuzdur, şerefsizdir, haysiyetsizdir, onursuzdur. Her konuda, sadece kadın erkek ilişkisinde değil, her konuda aldatmak dünyanın, belki de insanlık tarihinin en boktan şeyidir. Buradan onlara da seslenelim. Hayatında bir defa dahi olsa kadın erkek başka biriyle görüştüğü olduysa, biriyle birlikte olduğu zamanlarda, o insanlar namussuz, şerefsizdir. Bu videoya denk gelecek insanlara da söylüyorum. Sen namussuz bir adamsın, sen şerefsiz bir kadınsın. Aldatıyor musun? Sen böyle birisin. Seni adam yerine koymuyoruz zaten. Bu videoyu tamam sana da laf sokuyoruz ama insanlar bilinsin, bilinçlensin diye, kim olduklarını bir şekilde hatırlasın diye. Karşıdaki insanla konuşurken onun psikolojisini bir şekilde anlamak lazım. Onu tanıman lazım. Kimseye tanımadan güven yok. Böyle bir zamanda, böyle bir ülkede herkese güvenmeyin. Bakın ben kamera karşısında bu kadar video çektim. Bir seneye geçti, yayınlarda izliyorsunuz. Büyük çoğunluğunuz muhtemelen beni tanıdığınızı düşünüyorsunuz değil mi abi? Ya biliyoruz Orhan'ı ya. Şöyle karakteri var hani. Yayınlar yapıyor, videolar yapıyor. İnsan zaten görüyor ne olduğunu. Evet bu doğru. Ama realde beni görseniz o kadar da YouTube'da gördüğünüz insan gibi değilimdir.
Ha gördüğünüz gibisindir, ona bir şey demiyorum. Hani misal veriyorum. Belki dışarıda gördüğünüz adam bana çok benzemez. Olamaz mı? Onu siz bir şekilde gördüğünüz zaman söylersiniz. Bu benim sizi aldattığım anlamına gelmiyor. Sadece bir değişkenlik var burada. Ama bir taraftan tabii ki hakkınız da olur öyle bir şey söyleseniz de. Abi sen bizi aldatmışsın. Hiç realde böyle bir adam olduğunu düşünmemiştik. Olabilir arkadaşlar. <laughs> İnşallah böyle bir şey olmaz, o ayrı da. Aldatma sanatı. Aldatmak. Bir kere kelimenin kendisi bile insanı soğutuyor lan. Aldatmak. Hani direkt o kelimeyi bir yerde duyun arkadaşlar. İki kişinin konuştuğunu duyun. Yabancı bir kafede oturuyorsun. Öyle bir muhabbet başladığı zaman tanımadığın halde rahatsız olursun. Ulan millet neler yapıyor. Bir de aranızda çok temiz insanlar var beni takip edenler arasında. Şey diyorsunuz. Abi bir, biz kız, bir kız arkadaş edinmek istiyoruz. Doğru düzgün birini bulamıyoruz. Millet bulduğunu aldatıyor. Arkadaşlar, buldu dedikleri insan. Onlar hep birbiriyle görüşen insanlar. Ülkenin yüzde sekseni seksen beşi kalitesiz insanlar. Sizin benim gibi insanlar zaten dışarıda bir sürü insanla tanışabilirsiniz. Ama hiçbirinin size uyumlu olmadığını bildiğiniz için bunu yapmıyorsunuz. Size yakışmıyor çünkü. Sevmediğin, bir şey hissetmediğin, ahlakını beğenmediğin insanla niye birlikte olasın? O zaman geçirme şeyi bizim gibi insanlarda yok arkadaşlar. Aman gezeyim, eğleneyim, bana ne? Evleneceğim mi sanki? Bu kafa bende de hiç yoktu arkadaşlar. Bir tane olsun, tek olsun, hayatım boyunca onunla zaman geçireyim. Onunla birlikte yaşlanıp öleyim. Bende bu kafa vardı. O yüzden ben de kendimi dışarıdan soyutluyordum. Yoksa insanlar ilgileniyor tabii ki arkadaşlar. Ama bakıyorsun kıza, haline, tavrına, konuşmasına. Yani bununla yaşayacağın o ilişki senin başını belaya bile sokabilir, değil mi? Kız, atıyorum ben biriyle görüşüyorum. Böyle iki üç hafta oldu. Kızın arıza olduğunu anladım. Arıza derken hakikaten birlikte olunabilecek birisi değil. üç hafta dayandım. Ya dedim hani ben seninle görüşmeyeceğim. Psikopat çıktı diyelim kız. Gerçekten. Çirkef çıktı. Var bunun abileri, amcaları, bilmemleri. Düşünseniz onlar da geri kafalı. Diyecek ki bu adam benimle sevişti. Keyfini aldı. Dedi ki ya ben seni bırakacağım. Böyle bir yalan atsa ne yapacağım ben? Arkadaşlar kötü niyetli insanlar her tarafta. Dikkatli olun. Bir şey olmaz, bir şey olmaz değil. Olabilir. Sizin benim gibi insanlara zaten şansı yok. Başınıza her şey gelebilir. Hiçbir kıza, erkeğe güvenmeyin. Güven konusu o kadar basit değil. O yüzden hani ben bazen tamam kadınlarla ilgili bir şeyler söylüyorum da. İyi olan kadınlar da bizim gibi işte. Kenarda kıyıda kalmış. Hani bir şekilde insanlarla görüşmek istemiyorlar. Çok kırılgan bir yapımız var. Benim zaten hastalığım var. Depresyondan ölüyorum. Onun da etkisi var. Ama bir taraftan böyle düşünüyorum. Bizim gibi kadınlar var ama meydanda değil. Meydan Birbirini aldatan, birbirine küfreden, birbirine saygısı olmayan ahlaksız insanlarla dolu arkadaşlar. Eğer siz gidip de bu insanların içinden birileriyle görüşmek istiyorsanız o sizin bileceğiniz iş. Ama benim nacizane söyleyeceğim tek şey, kimseye hemen güvenmeyin. Birlikte olduğunuz insanı hemen bir şekilde test edin. Test etmekten kastım, onu anlamaya çalışın. Ben böyle bir insanla yapabilir miyim? Bu insanın beni aldatma kapasitesi var gibi görünüyor. Bunu anlayabilirsiniz. Kadın olsan erkek olsan anlarsın. İlla üstün zeka olmaya gerek yok. Bir şekilde anlarsın ya. Her insan, ne kadar çok insanla görüşürsen o kadar o psikolojiyi anlayabiliyorsun. Gelir belki burada sosyal eleştirmenlik yaparsın YouTube'da. Bunları anlatırsın. Hani malzeme birikiyor arkadaşlar, malzeme birikiyor. Hiç görüşmeyin demiyorum. Ama çok kötü sonuçlar doğuracağını da bilin. Hayatınıza, ana babanıza, etrafınızdaki insanlara kötü bir şekilde dönebilir. Onun sıkıntısını hiçbiriniz yaşasın istemem arkadaşlar. Aldatmak konusu iğrenç. Aldatan insanlar namussuzdur. Bu başlık adı altında paylaşacağım. Umarım aranızda böyle şeyler yaşayanlar yoktur. Eğer yaşayanlar var ise onlara da geçmiş olsun diyelim. İyi bir insansanız tabii ki. Hak etmediğinizi düşünüyorsanız, gerçekten sadece o insanla hayatınızı kuracağınızı düşünüp de gidip öyle bir adam yamuk yapıyorsa veya kadın ve bir şekilde sen onun hayatından sessiz sedasız çıkıyorsan, kendi hayatına devam ediyorsan, senin gibi insanlara zaten böyle bir ülkede üstün hizmet madalyası takmak lazım. Böyle bir ülkede, böyle bir milletin içinde bu kadar temiz kalabildiğin için. Senin gidip birine bir şey yapmadığını düşünsene arkadaşlar. Bir erkeği düşünün. Kendi yoluna gidiyor. Bu bile bir seviyedir. Keşke ama başına gelmeseydi. Böyle bir şey kimsenin başına gelmemeli. İnsan ilişkilerinden soğursunuz. Büyük çoğunluğunuz öylesiniz zaten. Niye insanlardan bu kadar nefret ediyorsunuz? Doğru düzgün kimse yok çünkü. Herkes bok gibi. Kadın erkek, herkes bok gibi arkadaşlar. Şu kestiğimiz tırnak kadar iyi niyetli insan yok bu ülkede. Binde bir. Umarım karşınıza öyle biri çıkar. Hayatınızı geçirebilirsiniz. Sevgi dolu, ahlaklı bir ilişki herkesin başına şey olmuyor. Yani herkesin başına gelmiyor. Herkesin öyle bir hayatı olmuyor. Umarım sizin ve benim gibi insanların olur. Videonun altına bu konuyla ilgili birçok şey yazacaksınız, belli zaten. Yazdıklarınızı okuyacağım. Ama bir taraftan belki küfür edeceğim anlar da olur. O yüzden yazdıklarınıza siz de dikkat edin. Hani anonim olduğunuz için çok önemli olmaz muhtemelen. Ama bir şekilde yine de o durumunuzu, ruh halinizi görmek istiyorum. Videoyu beğenip kesit olarak paylaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.